Enez Liman Başkanlığı tarafından Atatürk Anıtı'na Liman Başkanlığı çelenginin sunulması, bir dakikalık saygı duruşunda bulunulması, anlam ve önemini belirten konuşmanın yapılması, deniz şehitleri Zaferi denizi kontrol altında tutan, ihtiyacı olan şeyi ihtiyacı olduğu zaman istediği yere ulaştırabilen ülke kazanır. Mustafa Kemal Atatürk. Sizleri yurdumuzun kurtarıcısı, Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. En uygun coğrafi konumda ve üç tarafı denizlerle çevrili olan Türkiye, endüstrisi, ticareti ve sporu ile en ileri bir denizci ulus yetiştirmek yeteneğindedir. Mustafa Kemal Atatürk. Enez Liman Başkanı Sayın İsmail Gümüş'ü günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Belediye Başkan Vekilim, değerli daire amirleri, saygıdeğer misafirler, sevgili Enezliler, basınımızın güzide temsilcileri ve denizci dostlarımız.
Bugün ülkemizde 8400 kilometrelik sahil şeridinde ve iç sularımızda denizci millet, denizci ülke bilinci ve inancıyla Denizcilik ve Kabotaj Bayramı'nın 99. yıl dönümünü kutlamaktayız. Kabotaj, bir ülkenin kendi limanları arasında yapılan deniz ticareti anlamını taşımaktadır. Denizlerimizdeki egemenlik haklarımızı 1 Temmuz 1926 yılında yeniden kazanarak kullanmaya başladığımızda ülkemizde yepyeni bir süreç başlamıştır. Tüm limanlarımızda ve iç sularda yolcu ve yük taşımacılığı Türk vatandaşları ve Türk bayrağı taşıyan gemilerle yapılması sağlanmıştır. Kabotaj Kanunu bu nedenle bir nevi Kurtuluş Savaşı'nın denizdeki zaferidir. Kabotaj Kanunu denizlerimize sahip çıkma bilincinde denizciliğimizin gelişip büyümesinde önemli rol oynamıştır. Cumhuriyet'in kazanımları olarak denizcilik alanında Türk vatandaşlarına denizcilik, deniz turizmi, gemi inşa ve tersanecilik, balıkçılık, deniz taşımacılığı, eğitim ve bunun gibi birçok imtiyazlar sağlanmış, siyasi ve ekonomik özgürlükler elde edilmiştir. Bu duygu ve düşüncelerle 1 Temmuz Denizcilik ve Kabotaj Bayramı'nı ülkemize ve Türk denizcilerimize hayırlı olmasını diler. Başta Cumhuriyetimizin kurucu ulu önderi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi ve fedakar denizcilerimizi şükranlarımı sunarım. Tüm denizcilerimizin pruvaları net olsun, Allah selamet versin. Denizcilik ve Kabotaj Bayramımız kutlu olsun. Arz ederim.